Cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
AhmetHan robot bana doğru geliyor. AhmetHan çok korkuyorum şu an. Ama robottan korkulmaz ki değil mi arkadaşlar? Robotlar gerçek değil, onlar sadece bir oyuncak. Değil mi? AhmetHan, AhmetHan olsun, ben yine de biraz korktum sanki. Ay AhmetHan yanıma doğru geldi. Aa, AhmetHan benim yanımdan döndü gitti AhmetHan. Aa, ay, ay.
Ay korkuma gel.
Derler adıma, istediğin soruyu sor bana.
AhmetHan bakalım başka neler yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün Ahmet Han'la farklı oyunlar peşindeyiz. AhmetHan, bugün ne yapacağız babacığım seninle?
Bu varmış.
Wow, Ahmet Han'ın robotu varmış burada. Ahmet Han'ın robotuyla oynayacağız. Evet babacığım. Ama babacığım bunun içinde pil yok. Bunun içinde pil yok babacığım.
Dede bakın.
Aa, sen tornavida mı getirdin? Aa, AhmetHan hemen pilini takmak istiyor. Aa, pil yok bunda AhmetHan. Buna 3 tane pil takmamız lazım arkadaşlar. Bakın bomboş. Demek ki robotun yüzü ondan böyle üzgün. Tamam robot kardeş. Sana şimdi biz 3 tane pil getirelim. Bakalım dolapta pilimiz var mı? Aa, eğer dolapta pilimiz varsa robot çalışabilir. Wow, AhmetHan sanki orada pil var gibi. AhmetHan gel bu pilleri deneyelim biz hepsini. Hangileri oluyor bir bakalım. AhmetHan şimdi pillerimizi takalım, tamam mı robota? Evet, birinci pilimizi taktık. Şimdi ikinci pilimizi takalım. De AhmetHan sen de bunu tak babacığım. Ama ters takıyorsun, öyle değil. Bak bu şekilde göstereyim sana. Böyle takacaksın. Aa, AhmetHan robottan sesler gelmeye başladı bile. Wow, AhmetHan üstüme doğru geliyor bu robot benim. AhmetHan sana doğru geliyor. AhmetHan sana doğru geliyor. Allah. Ay gitme, gel gel. Aa, AhmetHan robot bir şeyler diyor mu acaba? Bakalım bir. Neler anlatıyormuş bakalım bir. Aa.
Muzi gezegeninden gelen robotun hikayesini duymuş muydun?
Aa.
O benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun.
Aa.
Arkadaşlarım Zuzi ile Muzi'yi de tanımalısın bir gün. İkisi de çok eğlenceli tipler.
Aa.
Zuzi,
Arkadaşları da varmış.
kafasını hep bir yere çarpar. Çok da
AhmetHan. AhmetHan sen robottan mı korktun? AhmetHan korkma robottan.
çıkarır arada. Sanırım ses tellerinden biri kopuk ama o bunu bir türlü kabul etmiyor.
Aa, ses tellerinden biri kopukmuş arkadaşını. Çok geçmiş olsun robot kardeş.
Çünkü her şeyi
AhmetHan bakalım başka neler anlatıyor.
tanımalısın. Bir de Muzi. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
AhmetHan gezegenleri anlatıyor. Bakalım başka ne şarkı söylüyormuş. Aa, AhmetHan bu şarkıyla dans edelim hadi.
Roboto derler adıma, istediğin
Hadi yanına gel robotun, yanına gel. Hadi beraber. Hadi.
soruyu sor bana. Seni dinlerim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
AhmetHan robot bana doğru geliyor. AhmetHan çok korkuyorum şu anda. Ah, AhmetHan uzaklaştı biraz. Ama robottan korkulmaz ki değil mi arkadaşlar? Robotlar gerçek değil. Onlar sadece bir oyuncak. Değil mi? AhmetHan, AhmetHan olsun, ben yine de biraz korktum sanki. Ay, AhmetHan yanıma doğru geldi. Ah, AhmetHan benim yanımdan döndü gitti AhmetHan. Ah, ay, ay.
Ay korkuma gel.
Derler adıma, istediğin soruyu sor bana.
AhmetHan bakalım başka neler yapıyor.
Böyle
Aha, AhmetHan. Ahmet Han'ın robotunu gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel müzikler söylüyor, şarkılar söylüyor. Masallar bile anlatıyor ya. Evet, çok eğlenceli bir arkadaş bu AhmetHan. Evet, çok eğlenceli bir arkadaş. AhmetHan sana şarkı söylüyor robotun. AhmetHan'ın robotu çok ışıklı be. AhmetHan şuna bak. Aa, AhmetHan <laughs> dikkatli ol babacığım. Aa, AhmetHan robotuna bak.
Baba hemen.
Aa,
Baba onu ver.
aa, robot kardeş. Hı. Merhaba robot kardeş. Merhaba. Bize çok güzel şarkılar söylüyorsun. AhmetHan bu robotun ismi Robotto'ymuş. Robotto merhaba.
Neden değişiyor hava sürekli? Niçin kararıyor gökyüzü? Güneş neden kayboluyor geceleri?
Ahmet Han neden bir gece bir gündüz oluyor diyor.
Gündüz olduğunda nereye gidiyor yıldızlar ve ay?
Aa,
Acaba nerede evleri? Mevsimler neden var? Niye hep yaz olmuyor ki? Ne çok soru var aklımızda değil mi?
evet.
Ben de merak etmiştim bunları senin gibi. Sonra okuyup bir bir öğrendim hepsini. Anladım ki ortakmış bunların nedeni. Hepsi de dünyanın bir türlü yerinde duramamasıyla ilgili.
Evet, duydunuz mu arkadaşlar?
Bir saniye bile hareketsiz kalamıyor yani.
Robot bize çok güzel bilgiler veriyor.
O da tıpkı senin gibi. Güneşin etrafında döndüğü yetmezmiş gibi kendi çevresinde de dönüyor sürekli.
Aa.
Başı dönmüyor anlaşılan.
Aa.
Bunu başka türlü yapamaz ki.
Ahmet Han diyor ki güneşin diyor başı dönmüyor diyor.
Ben de dedim devrelerim bozuldu. Sen yapma.
Uyarıyorum seni. Dünya mutlu halinden. Çünkü değişmek onun görevi.
Evet arkadaşlar, bugün de Ahmet Han'ın robotu Robotto ile oynadık. Robotto bize çok güzel bilgiler verdi değil mi Ahmet Han? Biz Robotto'yu çok seviyoruz. Ama şimdi biz Ahmet Han'la farklı oyunlar oynayacağız değil mi babacığım? Tamam bakalım. Haydi arkadaşlar, biz robota bir el sallayalım güzelce ya. Haydi bakalım robot kardeş. Hoşça kal. Robot kardeş. Robot kardeş nereye gidiyorsun? Sana bir el sallasaydık, buraya gel. Robot kardeş. Evet, hoşça kal. Kapatalım artık seni, gel. Gelin arkadaşlar, artık kapatalım Robotto'yu. Burayı kapatalım. Aa, Ahmet Han Robotto'ya yastık getirmiş. Ahmet Han kendi yastığını mı getirdin Robotto'ya? Tamam. Robotto birazcık yatsın, nennen etsin. Evet, sen de mi nennen edeceksin? Tamam Ahmet Han, hadi bakalım sen de yat o zaman robotun yanına. Ahmet Han robotu çok yormuşsun. Baksana hemen uyudu. Arkadaşlar biz videomuzu burada kapatıyoruz. Ahmet Han'la başka oyunlar oynayacağız. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Evet arkadaşlar, bizi seviyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın değil mi arkadaşlar? Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bizim videolarımızı beğenin arkadaşlar ki videolarımızın devamı gelsin. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sakın dışarıya çıkmayın, tamam mı arkadaşlar? Derslerinize de iyi çalışın. Evet, hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.